Sabret sevgilim sabret, döneceğim bir gün elbet. Bağlasalar duramam ki, bağlasalar duramam ki. Vatanım mı benim gurbet, gurbet. Bağlasalar duramam ki, bağlasalar duramam ki. Vatanım mı benim gurbet, gurbet. Gurbet, gurbet. Yakılasın, yıkılasın, yıkılıp da kahrolasın. Gün gele ki yok olasın gurbet. Yakılasın, yıkılasın, gün gele ki yok olasın gurbet. Uzun olur gecelerim, ağladım şişti gözlerim. Uzun olur gecelerim, ağladım şişti gözlerim. Yavrularım özledim, bırak artık beni gurbet, gurbet. Vatanımı çok özledim, bırak artık beni gurbet, gurbet. Gurbet, Gurbet. Yakılasın, yıkılasın, yıkılıp da kahrolasın. Gün gele ki yok olasın gurbet. Yakılasın, yıkılasın, gün gele ki yok olasın gurbet.
Evet sevgili dostlar, gerçekten çok güzel parçalar var. Bugün fazla konuşmayacağım, hemen istekleri alacağım. Efendim Cem Kaya Naci Gün demiş ki, abi Serkan Yılandan Kar mı yağdı söylese olur mu demiş. Niye olmasın? Yılandan Kar yağdı var değil mi kardeşim? Tamam, Yılandan Kar yağdı yapalım. Hemen başka. Sevgili Cem Kaya kardeşim, ben selamlar Yüksel abim, Serkan abimden aramadı sormadılar demiş. Kurultayı bir dakika, şu istekleri bitirelim ondan sonra. İsviçre'den Yıldız kardeşim selam var. Ali Osman ve Serkan abim bizim için bir parça söyler dediler. Yılandan kar yağmış, onları da gönderelim. Hayırlı yayınlar Yüksel abi. Çok güzel yayın yapıyorsunuz. İyi ki varsınız. Ali Osman ve Serkan abimden Unutamazsın türküsünü istiyorum. Bunu okursanız sevinirim demiş Ersin Tetik kardeşimiz. Yine Ali Hikmet Akçıra kardeşimiz Antalya'dan selamlar var. Abi ben böyle bir şey göremedim. Böyle müzisyenler Uşak'ta var mıydı diyor. Ali Hikmet kardeşim, senin gibi insanlar varsa böyle müzisyenler var. Çünkü sen insanlığın gerçekten en güzel örneklerinden bir tanesisin. Efendim Şenol Durak kardeşim.